Cübbeli Ahmet hocamızın bir sesini duyalım, bir halini hatırını soralım inşallah. Alo. Alo.
Seccademiz. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim.
Hocam nasılsınız?
Elhamdülillah, nasıl olalım? Oradan oraya, oradan oraya. Koşturuyor.
Koşturmalar devam ediyor hocam yine galiba.
E, devam ediyor işte ziyaretler, görüşmeler, işte vesaire.
Evet. Evet. Efendim e, bir, geçen hafta sizin Sakarya'daki sohbetiniz bayağı bir teveccüh gördü. Birazdan onu dinleteceğiz e, inşallah dinleyenlerimize ama en azından sizin de bir duanızı alalım, bir halinizi, hatırınızı soralım dedim. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
İyi, iyi yaptınız, çok teşekkür ederim. Yani sizinle de, sizin aracınızla, sevenlerimizle irtibatta fayda var. Ee, yani bir nefes olsun, görüşmekte fayda var ama bu akşam tabii bir sohbette e, düşünüyordum yani yapalım ama e, şey yapamadım. E, bir kur medreseyi ziyaret ettim. Şimdi orada da yüzlerce talebe vardı. Onlar da bana çok dua etmişlerdi. Onlara e, birkaç kelam konuştum ayet hadisten yine.
Hı hı.
Her bulunduğumuz yerde zaten bir sohbet oluyor. Yani biz, bizim hayatımız ayet hadisten, sohbetten geçiyor.
Eyvallah.
Ama e, her yer tabii çekilemiyor maalesef, atılamıyor. İnternette zaten biraz sıkıntılı bir düzen kuramadık inşallah.
Hı hı.
Cemaattan da dua isteyelim yani. Bu işleri halledemiyorum, sıkılıyorum manen. Yani cemaat da dinleyenlerimiz hep dua etsinler.
Evet.
Bir başarılı olalım, muvaffak olalım.
İnşallah.
Teknoloji işlerini kendimiz bilmediğimizden insanların eline kalıyoruz. Bunlar da tam yapamıyorlar. Ee, ama e, tabii ki sizin en kolay sizin aracılığınızla sesimiz ulaşıyor. Ee, bugün yine bazı adliyedeydim, bazı savcılarla görüşmelerimiz vardı. Yani e, ziyarete gittik bazılarına teşekkür. Orada da eski avukatlardan vardılar. Lale Gül'ün çok dinlendiğini, herkesin e, bu kanala teveccüh ettiğini, sohbetlere yöneldiğini, yani her çeşit, her kesimden duyuyoruz.
Hı hı.
Allah Teala muvaffakiyetlerinizi daim eylesin.
Amin. Amin hocam.
Şimdi cemaatlerimize, kardeşlerimize ne diyeceğiz? Eddinün nasihatin, nasihattan ibarettir. Sohbetten ibarettir. Haftaya Perşembe inşallah Ahmet Yesevi Derneği'nde işte saat sekizden sonra e, canlı sohbete katılacağız. Ama e, bu on beşte bir olması hasebiyle bu hafta e, Lale Gül'den de yapılabilirdi ama çok yoruldum, sabahtan beri e, programlardayım.
İnşallah.
E, bu yüzden e, dedim hem Sakarya'daki sohbet çok beğenilmiş diye haber aldım.
Evet hocam.
Yani gittiğim yerlerde de her yerde baktım çok feyiz aldıklarını söylediler. Var bir hikmet artık bizden ziyade demek cemaatin ihlasındandır.
Evet.
E, cemaatin samimiyetindendir. Siz de zaten oradaydınız. E, bir hava, güzel bir hava oluşmuştu. E, uhuvvet üzerine, kardeşlik üzerine çok ihtiyacımız var. Bugünlerde tabii e, Birlik, beraberlik, sulh, barış e, sürecinde e, herkesin e, katkısı olması lazım. Kardeşlik konusu orada konferans konusu idi. Ben de o kardeşlik üzerine, e, yani bizim üst kimliğimiz ehl-i Müslümanlıktır, ehl-i sünnettir. Biz Müslümanız, e, din kardeşiyiz. Orada innemel mümine ihve, ancak inananlar kardeştir. Bunu da e, okumuş idim. Yine zaten siz sohbeti yayınlayacaksınız.
Evet.
Sonra e, tabii birçok yerlerden müsbet şeyler aldım, cevaplar aldım. Şimdi bu gittiğim yerde de yine bir hoca efendi dedi ki, doğudaki alimler, seydalar, şeyhler hepsi e, kanallarda artık ben tabii takip edemiyorum, televizyon, radyo vesaire, internet olabilir. Kanallarda konuşuyorlarmış. Bu sulh ve barış ve kardeşlik, İslam kardeşliği, din kardeşliği üzerine e, güzel e, konuşmalar yaptıklarını duydum. Bunlar e, tabii ben her zaman söylüyorum eskiden beri, e, Doğu'nun mayası sağlamdır, onlar iyi Müslümandır, kuvvetli ehli sünnettirler. E, o medreselerin, seydaların, şeyhlerin, alimlerin e, itibarsızlaştırılması neticesinde o kırk elli sene, altmış sene evvel e, çok sıkıntılar yaşandı. Bak bugüne kadar gelen süreçte bu sıkıntıları görüyoruz. Ama ve lakin şimdi bundan sonra alimlere, seydalara, velilere, şeyhlere gereken itibar verilmesi halinde ki verilmeye başlandı biraz. E, bu iyi bir netice vereceğini inşallah ümit ediyorum. E, o zatlar orada sözü dinlenen zatlar, alimler. Herkes e, bu kardeşlik üzerine konuşmalar yapmaya başlamış inşallah. E, çok önemli. Yani neyi paylaşamıyoruz, neyi çekiştiriyoruz? Yani bu dünyada kaç günlük ömrümüz kaldı? Hepimiz yolcuyuz, ahirete gidiyoruz. Bu neyin kavgası, neyin gürültüsü? Hele ki Müslüman Müslümana yani el mümin ehul mümin, mümin müminin kardeşidir. E, la yazlimu, onu, ona zulmetmez e, ve onu zulme teslim etmez, zalime teslim etmez. La yahduluhu, yardıma muhtaç olsa yardımsız bırakmaz. Hadis-i şerifler, ne kadar hadis-i şerifler, fakat maalesef tarih boyunca bu hadis-i şerifler, ayetler unutulmuş. Bazı nefis şeytan işte e, asabiyetler, e, hamiyetler, tarafkirlikler, ırkçılıklar, şunlar bunlar dinin imanın önüne geçmiş, bu kadar kanlar dökülmüş, tarihte çok bu süreçleri yaşanmış. E, tarihte tekerrür edip duruyor ama bizim Kur'an gibi bir rehberimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir liderimiz e, var iken, e, biz e, ulemamız, evliyamız başımızdayken, aramızda kıymetli zatlar, alimler, hafızlar, Kur'an re- önderleri, rehberleri var iken e, bizim kafirlerin, Yahudi Hristiyanların, Ermenilerin, bilmem nelerin efendim projeleriyle e, bölünmemiz, parçalanmamız, e, birbirine düşman olmamız asla e, doğru değildir ve gerçekleşmeyecektir inşallah. Yeter ki biz dinimize, kitabımıza, kardeşliğimize sahip çıkalım. Bizim kardeşliğimiz Kur'an kardeşliği, din kardeşliği, ana baba kardeşliğinden ileri bir kardeşlik. Bundan dolayı e, ben e, hem bu konuda e, yine bu arada da birkaç ayet hadis okumuş oldum. Ve bu vesileyle Sakarya sohbetinin de e, çok faydalı olacağını dinlenmesinin, bütün dinleyenlere de rica ediyorum. Herkes birbirine telefon edip mesaj çekerek e, birkaç dakika içinde sohbet başlayacak. Dinlememiş olanlar vardır, dinlesinler. Dinleyenler tekrar dinlesinler. E, bakalım kardeşlik ne kadar önemli. Ahirette birbirine şefaat ne demek? Ölür, öldüğünde birbirine şahitlik ne demek? Bu Müslümanın Müslümana yapacağı en büyük faydalardır. Ama böyle kavgayla, gürültüyle, hasetle, fesatla bu. Nereye varacağız yani? Ne şahitliğimiz muteber olur, ne dünyada, ne ahirette şefaatimiz geçerli olur. Böyle söverek, sayarak, beddua, lanet. Yani bakıyorum konuşma üsluplarına hiç ya. Lâ yekûnul la'ânûne şuhedâ ve lâ şufa'â yevmel kıyam. Kıyamet günü diyor, lanetçiler, bedduacılar, kötü sözlüler şahit de olamaz, şefaatçi de olamaz diyor hadis-i şerifte. E bu vaziyette gidilirse bizim dünyada da böyle olursa ahirette hiç birbirine faydamız olmaz. Ne şefaatimiz geçer, ne şahitliğimiz geçer yani. Halbuki bakın sohbette dinlenilecek konularda, yani bir Müslümanı iyi biliriz demesi, bir Müslüman kardeşi hakkında öldükten sonra olsun, dünyada olsun, mahşerde olsun, neler kazandıracak? Onun için e, üç beş paralık dünya menfaatleri, e, böyle bir hırslar, ihtiraslar, ne bileyim tarafgirlikler, cahiliyet işleri bunlar. Cahiliyet, hamiye-i cahiliye, cahiliyet tarafgirlikleri gibi İslam gelmeden evvelki müşriklere atfedilen, nispet edilen kötü vasıflar. Müslümanlara yakışmaz. İnşallah bu kardeşliğimizi, din kardeşliğimizi, iman, İslam kardeşliğimizi artıralım. E, bunu güzel birbirine anlatalım ve bu kardeşliği öne çıkarmak suretiyle hem dünyamızda ve ahiretimizde birbirine faydalı e, bireyler olalım derim. E, ayrıyetten şunu da söylemek e, zorunlu hissediyorum. E, hala benim bir Arifan'la irtibatım olduğunu e, tabi zannedenler, haberler kendilerine ulaşmayanlar, ilanları duymayanlar olabiliyor. Sizin aracılığınızla bunu tekrar duyuruyorum. Ben e, Beyzade şirketine, dolayısıyla Arifan şirketine kitaplarım, teliflerim hakkında fesih çektim. Bunların hiçbir matbaada artık benim kitaplarımı basmaya kanunen hakları yoktur. Bunu e, tekrar tekrar söylüyorum. Kim bu hususta bir şey duyarsa bize bildirsin, Lale Gül'e bildirsin. Yani bunlar haksız, hukuksuz iş yapmış olurlar. E, ayrıyetten benim e, yani Arifan yayınlarıyla, yayıncılıkla hiçbir alakam, ilişkim kalmamıştır. E, aramızda e, efendim tatsız şeyler, sıkıntılı süreçler yaşanmıştır. Bundan dolayı tabii ki e, ben bunu duyurmak zorundayım ki hala benim adımla veya efendim Lale Gül'ün adı kullanılarak, benim adım kullanılarak, Arifan Yayıncılık adı kullanılarak e, Benim adıma böyle bir e, menfaat teminine gidiliyorsa, ki böyle haberler alıyoruz, böyle telefonlar ediliyorsa, seyirci, dinleyenlerimiz, bütün cemaatimiz bu hususta agah olsunlar, uyanık olsunlar. Arifan dergisi zaten çıkmıyor, çıkmamıştır. Ama bizim Lalegül dergisinin olsun, e, benim şahsımın olsun, Arifan'la hiçbir alakası, irtibatı kalmamıştır. Tekrar tekrar söylüyoruz. E, uyanık olmakta fayda vardır. Çünkü Müslümanların zarara uğraması bizi rahatsız eder, bizi üzer. Ama biz ancak tebliğ, duyuru yapabiliyoruz. Ben şimdi herkesi tek tek nasıl arayayım, gideyim, gezeyim. Yani böyle bir süreçler yaşandığı için biz kendilerine fesih çektik. E, bunlarla irtibatı kestik. Bundan dolayı herkesi haberdar ediyoruz. Ama Lalegül dergisi efendim bizim de yazımızı verdiğimiz, e, e, takip ettiğimiz, bizzat ilgilendiğimiz bir dergidir. Bu dergiye abone olsunlar. Abone eski olanlar yenileyebilirler. Millete ulaştırsınlar. Çok hayırlar, çok ilimler, çok manevi efendim bilgiler, dualar, zikirler, e, faydalanacakları çok ilimler bulacaklardır. Özellikle on dokuz Mart Salı'yı çarşambaya bağlayan gece çok önemli dualar yazdık. Akşam namazından sonra bir senelik belalardan korunmak için bu Rumi takvimle Mart'ın ilk çarşambası oluyor Rumi takvime göre. on dokuz Mart Salı, orada da yetmiş küsur sayfelerde var. Bunları okusunlar. Yani bir sene beladan kurtulmak için bir gece bir dua yapıp kendini sigortalatmak lazım. Ne zararı var? Fatiha okusa, İnna enzelnâlar var, Bismillahirrahmanirrahim. Ne güzel dualar. Ee, Salı çarşambaya bağlayan gecede o duayı da ihmal etmesinler. Daha da birçok dualar, zikirler, ilimler, irfanlar içeren Lalegül dergisini e, alsınlar. Benim e, kendi kitaplarım da e, inşallah e, yakında e, yeni bir e, yayıncılık adı altında benim de efendim mührümle, logomla birlikte tescilli haliyle e, piyasaya arz edilecektir. Biraz sabırlı olabilirler. Hani soruyorlar. E, ben de o zaman ilan edeceğim. Şu adresten, şuradan, şu yayıncılıkta kitaplarım çıkmıştır diye duyuracağım inşallah. E, tabii bu süreçler imtihan. Yani kaçıncı kere başımızdan geçiyor. Tır ezmişten beter olduk yani. Enkaz, enkaz, enkaz. Her düzen bozuldu. İstenen de buydu. İşte yani yeniden bir toparlansın, yeniden uğraşsın. Bize de böyle zahmet vermek için kasıtlı yapılan hareketler. Ama yılmayacağız, yıkılmayacağız. Sevenlerimizle, dinleyenlerimizle, cemaatlerimizle beraberliğimiz, birlikteliğimiz, kardeşliğimiz devam edecek. İnşallah şu anda en önemli nasihatım yani bu kardeşliğin devamı ve bu Lalegül dergisine destek olunarak bunun bir şu enkazdan bir sıyrılması, bir kurtulması ve kısa zamanda da kitaplarımızın piyasaya sürülmesi. Böylece diğer eserleri basmaya da bir ferah, bir boş vakit, bir efendim sağlık, sıhhat ve e, baş sağlığı yani kafa dinçliği bulmamız için mübarek Cuma gecesinde kardeşlerimizden de E, efendim dualar, destekler beklemekteyiz. Bu vesileyle ben salavat-ı şerifi okuyayım. Çünkü orası salavat gecesi değil de Sakarya sohbeti. Salavatı ihmal etmeyelim. E, çok büyük salavattır, cuma sıygasıdır. Cuma gecesi okuyoruz ya.
Evet hocam.
Onu da ben okutmuş olalım.
Buyurun.
Cemaatimizle birlikte okuyayım. Ben sizi sohbete havale edeyim.
Peki hocam.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi.
Allahümme salli ve sellim ve barik seyyidina.
Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu vesileyle Cevat Usta mıydı baba? Evet, Cevat Usta Giresun eşrafından biz de kıymetli dostumuz ağır hasta yoğun bakımda olduğunu mahdumundan işittik. Allah Teala çok hukukumuz var idi. Allah Teala acil şifalar ihsan eylesin. Rabbim e, hüsnü hayat ve vadesi eriştiyse hüsnü hatimeler, hüsnü akıbetler, iman selametleri nasip eylesin. Diğer bütün hastalarımıza da acil şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ikram eylesin. Ve bu vesileyle bütün dinleyenlerimizin geçmişlerine rahmet eylesin, kabirlerini nur eylesin. Bütün dinleyenlerimizin, aba ecdadımızın Adem Aleyhisselam ile Havva annemize kadar bizi doğuran müminin müminatın ervahine dağlar emsali rahmetler halinde kabirlerine idhal olunmak üzere. El Fatiha.